Şimdi gelelim eş ruhlara. Eş ruhumuzun hayatımıza gelebilmesi için biz bu bireysel yolculukta hangi erdemlere sahip olmak zorundayız? Bu kıymetli varlığın bizim hayatımıza takdim edilebilmesi için hangi değerlere sahip olmak zorundayız? Çok. Birçok değere sahip olmak zorundayız. Saflaşmak ve arınmak zorundayız. Çünkü şu anda tamamen inanç bariyerlerimizle kendimizi bir kıskacın altına almış durumdayız. İnançlar o kadar güçlü ki sülük gibi üstümüze yapışıp kalmış durumdalar. Nedir bizim inançlarımız? Hastalıklarımız, güvensizliklerimiz, korkularımız, yargılarımız, bunların hepsi inanç sistemimizin birer parçası. Ve başlangıca geri dönmek için, o ruhun diğer yarısıyla bir araya gelebilmek için o saf, o öze geri dönmemiz gerekiyor. Arınmamız, soyunmamız, öğrenmiş olduğumuz tüm bilgiler, edinmiş ve dışarıdan almış, toplamış olduğumuz tüm etki